O gurbet acısı var ya, var ki de var, hepsi içimde. Hepsi bana yabancı, başka biçimde. Eriyorum gittiğinde, elveda ümidiyle. Gurbet benliğimde bitirdi bir biçimde. Ne arzu emelim, e de yaralışı elim. Ben gurbet değilim, gurbet içinde. Ben gurbet değilim, gurbet içinde.
Yolumuz gurbete düştü, hazin hazin ağlar gönül. Araya hasretlik girdi, dertli dertli ağlar gönül.